Zümer Suresi. Rahman, Rahim olan Allah'ın adıyla. Bu kitabın indirilişi güçlü, doğru hüküm veren Allah'tandır. Şüphesiz ki kitabı sana bir amaç ile biz indirdik. Sen de dini ona özgü kılarak Allah'a kulluk et. Dikkat edin, arı duru din yalnızca Allah'a aittir. Onun peşi sıra dostlar edinenler, bizi sadece Allah'a biraz daha yaklaştırsınlar diye onlara kulluk ediyoruz derler. Şüphesiz ki Allah ayrılığa düştükleri şeyler konusunda aralarında hüküm verecektir. Şüphesiz ki Allah yalancı ve inkarcı kimseyi doğru yola ulaştırmaz. Allah çocuk edinmek isteseydi elbette yarattıklarından dilediğini seçerdi. O yücedir. O tek, ezici güç sahibi olan Allah'tır. Allah gökleri ve yeri bir amaç ile yarattı. Geceyi gündüzün üzerine bürüyüp örtüyor, gündüzü de gecenin üzerine bürüyüp örtüyor. Güneşi ve ayı emri altına almıştır. Bunların her biri belirlenmiş bir süreye kadar akıp gitmektedir. Dikkat edin, o güçlüdür, çok bağışlayandır. Allah sizi tek bir nefisten, yani tek bir candan, tek bir cevherden yaratmıştır. Sonra da o candan, o cevherden eşini de var etmiştir. Sizin için hayvanlardan da sekiz çift indirmiş, yani yaratmıştır. Sizi annelerinizin karınlarında üç katlı karanlık içinde aşamalardan geçirerek yaratıyor. İşte bu yaratıcı Rabbiniz Allah'tır. Otorite yalnızca ona aittir. Ondan başka ilah yoktur. Nasıl oluyor da gerçeklerden döndürülüyorsunuz? İnkar ederseniz şüphesiz ki Allah size muhtaç değildir. O kullarının küfrüne razı olmaz. Şükrederseniz sizden bunu kabul eder. Hiçbir günah yüklüsü başkasının günah yükünü yüklenemez. Sonunda dönüşünüz sadece Rabbinizedir ve O yaptığınız şeyleri size bildirecektir. Şüphesiz ki O kalplerin özünü bilendir. İnsana bir sıkıntı gelince Rabbine yönelerek ona yalvarır. Sonra Allah katından ona bir nimet verince önceden yalvarmış olduğunu unutur. Onun yolundan saptırmak için Allah'a ortaklar koşar. İnkar eden kişiye de ki, küfrünle biraz daha yaşa. Şüphesiz ki sen ateş halkındansın. Ahiretten çekinerek ve Rabbinin merhametini umarak geceleyin secde halinde ve ayakta durarak ibadet eden kimse inkarcı gibi olur mu? De ki, bilenlerle bilmeyenler hiçbir olur mu? Bu gerçeği sadece derin akıl sahipleri hatırlar. De ki, Allah şöyle diyor: Ey inanan kullarım, Rabbinize karşı takvalı olun. Bu dünyada güzel davrananlara güzel karşılık vardır. Allah'ın arzı yani yeryüzü geniştir. Sabredenlere ödülleri elbette hesapsız verilecektir. De ki, bana dini ona özgü kılarak Allah'a kulluk etmem emrolundu. Bana Müslümanların ilki yani öncüsü olmam emrolundu. De ki, Rabbime isyan edersem elbette büyük günün azabından korkarım. De ki ben dinimi ona özgü kılarak yalnızca Allah'a ibadet ederim. Siz de onun peşi sıra dilediğinize tapın bakalım. De ki şüphesiz ki kaybedenler kıyamet günü kendilerine ve inanç ailelerine yazık edenlerdir. Dikkat edin, asıl apaçık kayıp işte budur. Onların hem üstlerinden ateşten karanlıklar hem de altlarından ateş karanlıkları olacaktır. İşte Allah kullarını böyle bir azapla korkutuyor. Ey kullarım! Yalnızca bana karşı takvalı olun. Tağuta yani azgınlık edene kulluk etmekten kaçınıp Allah'a yönelenlere müjde vardır. Bu kullarımı müjdele. Onlar her sözü dinlerler, en güzeline uyarlar. İşte onlar Allah'ın doğru yola ulaştırdığı kişilerdir. Derin akıl sahipleri de işte sadece onlardır. Hakkında azap sözü gerçekleşmiş kimse diğerleri gibi olur mu? Ateşte olanı sen mi kurtaracaksın? Fakat Rablerine karşı takvalı olanlara Allah'ın vaadi olarak üst üste yapılmış, altlarından ırmaklar akan köşkler vardır. Allah verdiği sözden dönmez. Şüphesiz ki Allah'ın gökten yağmur indirmekte olduğunu görmüyor musun? Allah o suyu yerdeki kaynaklara yerleştirir. Sonra onunla türlü türlü renklerde ekin çıkarır. Sonra o ekin kurur da sararmış olduğunu görürsün. Sonra da o ekini kuru bir kırıntıya yani çerçöpe dönüştürür. Şüphesiz ki bunda derin akıl sahipleri için gerçeği hatırlatma vardır. Kalbini Allah'ın İslam'a açtığı, kendisinde Rabbinden bir nur üzere olan kişi kötü olanlarla bir olur mu? Allah'ı anmada kalpleri katılaşmış olanlara yazıklar olsun. İşte onlar apaçık bir sapkınlık içindedir. Allah sözün en güzelini müteşabih yani birbirine benzeşen anlamlı ve mesani yani hakikatleri tekrarlanan bir kitap olarak indirdi. Bu kitabın etkisiyle Rablerine saygı duyanların tüyleri ürperir. Sonra hem derileri hem de kalpleri Allah'ın zikrine yani Kur'an'a ısınıp yumuşar. İşte bu kitap Allah'ın dileyeni, layık gördüğünü kendisiyle doğru yola ulaştırdığı bir rehberdir. Allah kimi de saptırırsa yani sapkınlığını onaylarsa artık ona hiçbir yol gösteren olamaz. Kıyamet gününde yüzünü azabın şiddetinden korumaya çalışan kimse güvende olan gibi midir? Zalimlere dünyadayken kazandıklarınızı tadın denir. Onlardan öncekiler de yalanlamışlardı ve bilemeyecekleri bir yerden onlara azap gelmişti. Allah dünya hayatında onlara rezilliği tattırdı. Ahiret azabı ise elbette çok daha büyüktür. Keşke bilselerdi. Yemin olsun ki biz gerçeği hatırlasınlar diye bu Kur'an'da insanlara her türlü örneği verdik. Takvalı olsunlar diye Pürüzsüz, çelişkisiz Arapça bir Kur'an olarak onu indirdik. Allah çekişip duran birçok ortağın sahip olduğu bir adam ile yalnız bir kişiye bağlı olan bir adamı örnek olarak veriyor. Bu ikisi eşit midir? Hamd Allah içindir. Fakat onların çoğu bilmezler. Şüphesiz ki sen de öleceksin, onlar da ölecekler. Sonra şüphesiz ki kıyamet günü Rabbinizin huzurunda davalaşacaksınız. Allah'a yalan uyduran ve kendisine gelen gerçeği yani Kur'an'ı yalanlayandan daha zalim kim olabilir ki? Kafirler için cehennemde yer mi yok? Gerçeği getiren ve onu doğrulayanlar var ya, işte muttakiler sadece bunlardır. Onlar için Rableri katında diledikleri her şey vardır. İşte bu güzel davrananların ödülüdür. Böylece Allah onların dünyada yaptıkları en kötü şeyleri bile örtecek, ödüllerini yapmış olduklarının en güzeliyle verecektir. Allah kuluna yetmez mi hiç? Seni ondan başkalarıyla korkutuyorlar. Allah kimi saptırırsa, yani kimin sapkınlığını onaylarsa artık ona hiçbir yol gösteren olamaz. Allah kimi de doğru yola ulaştırırsa artık onu da saptırabilecek kimse yoktur. Allah güçlü, intikam sahibi değil midir? Onlara gökleri ve yeri kim yarattı diye sorsan mutlaka Allah derler. De ki şunu bir düşünün. Allah bana bir zarar vermek isterse o putlar onun verdiği zararı açıp giderebilir mi? Veya Allah bana bir merhamet dilerse onlar onun merhametini tutup önleyebilirler mi? De ki bana Allah yeter. Güvenenler de yalnızca ona güvenirler. De ki ey kavmim, bulunduğunuz yerde elinizden geleni yapın. Şüphesiz ki ben de görevimi yapacağım. Kendisini rezil edecek azabın kime geleceğini ve kalıcı bir azabın kime konacağını ileride bileceksiniz. Şüphesiz ki insanlarla ilgili bir amaç için kitabı sana biz indirdik. Artık kim doğru yolu seçerse bu kendi iyiliği içindir. Kim de saparsa sadece kendi aleyhine sapmış olur. Sen onlar üzerinde asla vekil değilsin. Allah nefislerin ölüm zamanı gelince ölmeyenin de uykusundayken nefisleri vefat ettirir. Ölümüne hükmettiği kişinin ruhunu katında tutar. Diğerini ise, yani ölüm zamanı gelmeyeni ise belirlenmiş bir süreye kadar kişiye gönderir. Şüphesiz ki bunda düşünen bir toplum için dersler vardır. Yoksa onlar Allah'ın peşi sıra başkalarını şefaatçiler mi edindiler? De ki onlar hiçbir şeye güç yetiremezlerse ve akıl erdiremezlerse de mi? De ki şefaat tamamen ve yalnızca Allah'a aittir. Göklerin ve yerin otoritesi yalnızca ona aittir. Sonra da sadece ona döndürüleceksiniz. Allah tek olarak anıldığı zaman ahirete inanmayanların kalpleri daralır. Onun peşi sıra başkaları anıldığı zaman hemen sevinirler.
De ki, ey gökleri ve yeri yoktan yaratan, görünmeyeni de görüneni de bilen Allah'ım, kullarının arasında ayrılığa düştükleri şeyin hükmünü ancak sen vereceksin. Yeryüzünde ne varsa hepsi ve onunla birlikte bir benzeri daha o zalimlerin olsaydı, kıyamet gününde azabın kötülüğünden kurtulmak için elbette onu fidye verirler, feda ederlerdi. O gün onlar için Allah tarafından hiç hesaba katmadıkları şeyler ortaya çıkmış olacaktır. Onların kazandıkları kötülükler o gün açığa çıkmış, alay ettikleri şey kendilerini kuşatmış olacaktır. İnsana bir zarar dokunduğu zaman bize yalvarır. Sonra kendisine tarafımızdan bir nimet verdiğimizde bu bana ancak bilgim sayesinde verilmiştir der. Hayır, o bir imtihandır fakat çoğu bilmez. Bunu onlardan öncekiler de elbette söylemişti. Ama kazandıkları şeyler onlara yarar sağlamamıştı. Kazandıklarının kötü sonuçları onları yakalamıştı. Bunlardan da, yani müşriklerden de haksızlık edenlerin işledikleri kötülükler başlarına gelecektir. Allah'ı asla aciz bırakamazlar. Bilmediler mi ki Allah rızkı dilediğine, yani layık gördüğüne açarak bol da verebilir, kısarak dar da. Şüphesiz ki bunda inanan bir toplum için dersler vardır. De ki Allah şöyle buyuruyor. Ey kendi nefisleri aleyhinde haddi aşan kullarım! Allah'ın merhametinden sakın ümit kesmeyin. Şüphesiz ki Allah bütün günahları bağışlayabilir. Şüphesiz ki O çok bağışlayıcıdır, çok merhametlidir. Size azap gelip çatmadan önce Rabbinize dönün ve ona teslim olun. Sonra size yardım edilmez. Siz farkında olmadan ansızın başınıza azap gelmesinden önce Rabbinizden size indirilenin en güzeline, yani Kur'an'a uyun. Herhangi bir kişinin Allah'ın katında onun buyruklarını umursamamamdan dolayı ah yazıklar olsun bana, doğrusu ben alay edenlerdendim demesinden önce Kur'an'a uyun. Veya Allah beni doğru yola ulaştırsaydı elbette muttakilerden olurdum demesinden önce Kur'an'a uyun. Veya azabı gördüğünde keşke benim için bir kez daha dünyaya dönme imkanı olsa da güzel davrananlardan olsam demesinden önce Kur'an'a uyun. Allah bu isteği dile getirenlere şöyle diyecektir. Hayır, ayetlerim elbette sana gelmişti de sen onları yalanlamıştın, kibirlenmiştin ve kafirlerden olmuştun. Allah hakkında yalan söyleyenlerin kıyamet gününde yüzlerinin kapkara olduğunu görürsün. Kibirlenenler için cehennemde yer mi yok? Allah takva sahiplerini başarıları sebebiyle kurtaracaktır. Onlara hiçbir kötülük dokunmaz. Onlar üzülmeyecektir de. Allah her şeyin yaratıcısıdır. O her şeye vekildir, güven kaynağıdır. Göklerin ve yerin kilitleri yalnızca ona aittir. Allah'ın ayetlerini inkar edenler var ya, işte onlar kaybedenlerin ta kendileridir.
De ki, ey cahiller, bana Allah'tan başkasına kulluk etmemi mi emrediyorsunuz? Yemin olsun ki sana da senden öncekilere de şöyle vahyolunmuştur. Şüphesiz ki Allah'a ortak koşarsan işlerin elbette boşa gider ve elbette kaybedenlerden olursun. Hayır, yalnızca Allah'a kulluk et ve şükredenlerden ol. İnkarcılar Allah'ı gerektiği gibi tanımadılar. Kıyamet günü bütün yeryüzü onun yetkisindedir. Gökler de onun sağ eliyle, kudretiyle dürülmüş olacaktır. O onların ortak koştuklarından yücedir ve uzaktır. Sura üflenmiş olacak ve Allah'ın diledikleri hariç göklerde ve yerde bulunanlar bayılacaktır. Sonra ona bir daha üflenince bir de bakarsın ki onlar ayağa kalkmış bakıyorlar. Yeryüzü Rabbinin nuru ile aydınlanacaktır. Kitap yani amel defteri ortaya konulacak, peygamberler ve şahitler getirilecek, aralarında adaletle hüküm verilecek, kendilerine haksızlık edilmeyecektir. Dünyada ne yaptıysa herkese karşılığı tas tamam verilecektir. O onların yaptıklarını çok iyi bilendir. Kafir olanlar grup grup cehenneme sevk edilecektir. Sonunda oraya geldikleri zaman kapıları açılacak ve bekçileri onlara size içinizden Rabbinizin ayetlerini tilavet eden ve bugününüzle karşılaşacağınızı uyaran elçiler gelmemiş miydi diye soracaklar. Onlar ise evet gelmişti diyeceklerdir. Ancak azap sözü kafirler üzerine hak olmuştur. Onlara içinde ebedi kalıcılar olarak cehennemin kapılarından girin denecektir. Kibirlenenlerin yeri ne kötüdür. Rablerine karşı takvalı olanlar da grup grup cennete sevk edilecektir. Sonunda oraya geldikleri zaman kapıları zaten açılmış durumdadır ve bekçileri onlara selam size, tertemiz geldiniz, artık ebedi kalmak üzere girin oraya diyecektir. Onlar da bize verdiği sözde duran ve bizi dilediğimiz yerinde yerleşip oturacağımız bu cennet yurduna mirasçı kılan Allah'a hamdolsun. İyi işler yapanların ödülü ne güzelmiş diyecektir. O gün meleklerin Rablerine övgü ile tesbih ederek arşın etrafını çevrelemiş olduklarını görürsün. Aralarında adaletle hükmedilecek ve hamd alemlerin Rabbi olan Allah içindir denecektir.